Ana Haber Bültenimizden mutlu akşamlar. Güncel gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Türkiye İşçi Konfederasyonu'na bağlı işçilerle bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, külliyede Türkiye İşçi Konfederasyonu'na bağlı işçilerle bir araya geldi.
Hayata İ E T T'de işçi olarak başlamış, daha sonra kendi işini kurmuş, siyasetin her kademesinde bulunmuş, Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı makamlarına gelmiş bir kardeşinizim. Emeğiyle, alın teriyle, beden gücüyle çalışmanın hem yorgunluğunu hem de bu şekilde evine helal rızık götürmenin verdiği manevi hazzı çok iyi biliyoruz.
Erdoğan, ülkemizin potansiyeline, milletimizin çalışkanlığına, üretkenliğine güvenerek çıtayı sürekli daha yükseğe çıkartıyoruz dedi.
Türkiye'nin son on dokuz yılda istihdam sayısını dokuz buçuk milyon artırırken çalışanların gelir seviyesini de kat be kat yükseltmiş bir ülke olduğu gerçeğini asla unutmamalıyız. Milli gelirimiz Türk lirası olarak yaklaşık on bir kat yükselirken asgari ücretin on altı kata yakın artması bunun en somut örneklerinden biridir. Aynı fevkalade yükselişi emekli maaşlarında da görmek mümkündür.
Cumhurbaşkanı, kamu işçilerinin ücretlerindeki artışların özel sektörü de benzer yönde hareket etmeye yönelttiği için burada çıkan rakamların kısa sürede tüm çalışanlara yansıdığını ifade etti.
Biz hep ülkemize kazandırdığımız eser ve hizmetlerle insanımızın hayat kalitesini, gelirlerini yükselterek de refah seviyesini artırmak için mücadele ettik. Milletimizle birlikte ilan ettiğimiz iki bin yirmi üç hedeflerimizde Türkiye'yi her alanda olduğu gibi çalışanlarımızın gelir seviyeleri konusunda da en üst sıralara çıkarmayı planladık.
Son dönemde sanayi üretiminde, ihracatta, istihdamda ve büyümede hızlı bir yükselişle salgın öncesi dönemin bile üzerine çıkıldığını belirtti.
Geçtiğimiz ay imzalanan kamu işçileri toplu sözleşme iş sözleşmesiyle yedi yüz bin kamu işçimizin ücretlerinde çok ciddi iyileştirmeler yaptık.
Bu kapsamda asgari ücret ile dört bin lira arasında ücret alan işçilerimize seyyanen beş yüz lira zam yaptık. Böylece dört bin liraya kadar olan işçilerimizin ücretlerinde yüzde otuz dört, tüm işçilerimizin ücretlerinde ortalama yüzde yirmi beş artış gerçekleşti.
Cumhurbaşkanı, büyük ve güçlü Türkiye silüeti ufukta gözükmüştür diyerek sözlerini noktaladı.
Türkiye büyüdükçe, güçlendikçe, zenginleştikçe her bir vatandaşımızın da refah seviyesi artacaktır. Allah'ın izniyle büyük ve güçlü Türkiye silüeti ufukta gözükmüştür. Biz millet olarak birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sahip çıktığımız müddetçe bu hedefe ulaşmamıza kimse engel olamaz. Sembolü iki bin yirmi üç hedeflerimiz olan bu süreci istikrar ve güven iklimini koruyarak devam ettirdiğimizde evlatlarımıza hepinizin hayali olan bir ülke bırakacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın.
Sayın seyirciler, bu hafta Ahilik Haftası ve ilimizde de hafta dolayısıyla kutlamalar kapsamında düzenlenen törende Vali Gökmen Çiçek ahilik kaftanını giydi.
Sayın Emniyet Müdürüm.
Ahilik Haftası kutlamaları devam ediyor. Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Auditorium Salonu'nda düzenlenen tören, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Etkinlikte konuşan ESOP Başkanı Abdülkadir Konak, Ahilik Haftası'nın hayırlı uğurlu olmasını dileyerek şöyle konuştu.
Yüzlerce yıllık bir değerler sistemine karşılık gelmektedir. Anadolu ahiliğinin kurucusu olarak bilinen Ahi Evran, bir taraftan İslami tasavvuf düşüncesi ve fütüvvet ilkelerine bağlı olarak tekke ve zaviyelerde şeyh, mürit ilişkilerini, diğer taraftan iş yerlerinde usta, kalfa ve çırak münasebetlerini ve buna bağlı olarak iktisadi hayatı düzenleyen ahiliğin Anadolu'da kurulup gelişmesini, e, gelişmesinde büyük rol almıştır.
Daha sonra konuşan C H P Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal da esnafın zor günler geçirdiği bir dönemde Ahilik Haftası'nın kutlandığını söyledi.
Ne yazık ki eldeki avuçtaki tüm birikimini harcamaları neticesinde bugünlere gelindi. Umuyorum ki önümüzdeki dönem yeni bir kapanma olmaz. Çünkü esnafın ayakta kalacak, gördüğüm kadarıyla ayakta kalacak hali kalmadı.
Eğer böyle bir şey olursa da önümüzdeki dönemde esnafın yeterli, hatırı sayılır ve gerçekten ihtiyacı oranında bir destekle desteklenmesi gerektiğini bir kez daha belirtmek istiyorum.
AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili İbrahim Yurdunuseven ise ahilik haftasının hayırlara vesile olmasını diledi.
Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışacaksın ama bunu yaparken haramı helale katmayacaksın. Cömert olacaksın, elin açık olacak. Eline diline sahip olacaksın, beline sahip olacaksın. O kadar güzel kuralları var ki birlik olun. Fesat ve birbirinizi aranıza fitneyi sokmayın diye bir e, ilkesi var Ahi Evran Usta'nın.
Vali Gökmen Çiçek ise ahiliğin önemine değinerek şöyle konuştu.
Kurdukları kurumlarla adalet götürmüş, oralara huzur götürmüş bir medeniyetin evlatlarıyız. İşte bu medeniyetimiz içerisinde de ahilik oluşturduğumuz en önemli ve dünyaya ihraç ettiğimiz geçmişinden itibaren en önemli kurumların başında geliyor. Ahilik birçok üniversitede, yabancı üniversitelerde, İngiltere'de, Amerika'da, Avrupa'da araştırma konuları olmuş, tez konuları olmuş ve birçok kuruluşun kurulurken anayasası gibi olmuş bir kurumumuzdur. Öyle ki işte tüketi, tüketici hakları, kooperatifleşme, sivil haklar birçoğu içerisinde barındırmış ve modern kurumlara gerçekten öncülük yapmış bir kurumumuzdur.
Konuşmalardan sonra Vali Gökmen Çiçek'e ahilik kaftanı takdimi yapıldı. Ardından Vali Çiçek yılın ahisi seçilen Mahmut Emin Birliktir'e kaftanı ve plaketini verdi. Yılın esnaflıktan sanayiciliğe yükselen iş insanı Adnan Demirel de plaketini ve kaftanını giydi. Program daha sonra odaların kendi üyelerinden seçtikleri yılın ahilerine plaket takdim etmesiyle sona erdi. Vali Gökmen Çiçek ilimizin organize sanayi bölgesinde eğitim veren ilk, Türkiye'nin ise alan bazında en büyük teknik lisesi Rahmiye Sare Palalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni gezdi. Burada atölyeleri inceleyerek yetkililerden bilgi aldı. Vali Çiçek bu okulda gelecekte Türk sanayisine katkı sunacak öğrenciler yetiştirildiğini söyledi. Afyonkarahisar Organize Sanayi Bölgesi'nde bin yedi yüz öğrenciye eğitim veren Rahmiye Sare Palalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret eden Vali Gökmen Çiçek, okulun kurucu müdürü Önder Artuk'tan okul hakkında bilgiler aldı. Eğitim ve öğretimin başlamasıyla okulda verilen mesleki ve teknik eğitimleri son derece başarılı bulan Vali Çiçek, böyle bir okulun Afyonkarahisar'da olmasından dolayı çok mutlu olduğunu söyledi. Vali Çiçek, Rahmiye Sare Palalı'nın Afyonkarahisar'ın ve Türkiye'nin oran bazında en büyük okullarından birisi olduğuna dikkat çekti.
bin yedi yüz öğrenci var. Öğrencilerin her birisi okulunu sahiplenmiş durumda. Ben okul müdürümüz zaten önceden beri tanıdığımız dostumuz. Burada farklı bir metodoloji uyguluyorlar. Farklı bir E, yönetim anlayışı, farklı bir eğitim anlayışı gördüm. Gördüklerimden dolayı çok mutlu oldum. Atölyeleri gezdim. E, okul yönetimiyle e, toplantı yaptık. E, öğrencilerin o çalışma ortamlarındaki, ders yaptıkları ortamdaki rahatlığı gördüğüm için e, çok mutluyum. İl valisi olarak böyle bir okula sahip olmaktan dolayı, böyle bir okulun ilimde olmasından dolayı çok mutluyum. Okulu kuranlara, yönetenlere, ortaklarına ve okul müdür ve idarecilerine sonsuz teşekkür ediyorum.
Vali ayrıca buradan mezun olan öğrencilerin çok büyük bir kısmının iş bulma olanakları olduğunu öğrenmekten de ayrıca mutlu olduğunu dile getirdi.
Ben de zaman zaman buradan mezun çocuklarla karşılaşıyordum sanayide ve belli yerlerde. Ama bugün e, bu okulu gezmenin şart olduğunu düşünüyordum zaten. Atölyeleri gezdim. dört sıfır endüstri atölyesini gezdim. E, iki tane ayrı atölye binasının şu an zaten önündeyiz. Oraları gördüm. Gayet ferah ortamda öğrencilerimize e, gelecekte sanayiye, Türk sanayisine katkı sunacak öğrencilerimize yakışır şekilde buraların dizayn edilmiş olması, onlara her türlü imkanı düşünülmüş olması beni çok mutlu etti. Ee, dediğim gibi Allah başarıların devamını daim etsin. Ee, bu okul Afyonkarahisar'a çok yakışıyor. Ben de il valisi olarak sonsuz e, sonuna kadar destekçileriyim. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Burası e, kontrol ünitesi. İçerisi burası, yani kapağı e, yani açılmıyor.
Türk Standartları Enstitüsü Afyonkarahisar Belgelendirme Müdürlüğü'ne il müdürü olarak atanan Bekir Sıtkı Taktak basın mensuplarıyla bir araya geldi. Taktak yüz otuza yakın ürün belgelendirme dosyalarının olduğunu belirterek bu dosyaları merkezimizde topladığımızda ticaret ve sanayiyle uğraşan vatandaşlarımız ürün belgelendirmesi için diğer şehirlere gitmek zorunda kalmayacak dedi.
Ayı itibariyle müdürlük vasfına taşındı.
Türk Standartları Enstitüsü Afyonkarahisar Belgelendirme Müdürlüğü'ne il müdürü olarak atanan Bekir Sıtkı Taktak, basın mensuplarıyla bir araya geldi. Toplantıda Afyonkarahisar Ticaret Odası binasında hizmet veren kurum hakkında bilgiler veren Müdür Taktak, yüz otuza yakın ürün belgelendirme dosyamız var. Bu dosyaları merkezimizde topladığımızda ticaret ve sanayi ile uğraşan vatandaşlarımız ürün belgelendirmesi için diğer şehirlere gitmek zorunda kalmayacak dedi.
Amacımıza gelecek olursak Türk Standartları Enstitüsü Türkiye'nin rekabet gücünü artırmak, ulusal ve uluslararası düzeyde ticareti kolaylaştırmak ve toplumun yaşam düzeyini yükseltmek olarak e, öne çıkmaktadır. Peki bu konuda da şöyle bir şey var. Neden T S dersek? Üretimin belirli plan ve programlara göre yapılmasına yardımcı olur. Uygunluk, kalite ve seri imalata imkan sağlar. Kayıp ve artıkları asgari indirir, asgariye indirir. Verimliliği artırır, ticareti kolaylaştırır, rekabeti geliştirir, can ve mal güvenliğini sağlar, karşılaştırma ve seçim kolaylığı sağlar, tüketicinin bilinçlenmesinde etkili rol oynar gibi maddeleri ele alabiliriz. İlk önce aslında kuruluş amacı Afyon temsilciliği olarak kurulmuş olan e, bünyemiz e, Ağustos ayı itibariyle diyelim e, müdürlük vasfına taşındı. Önceden e, hizmetlerimiz içinde hizmet yeri belgelendirme, ölçü ve tartı aletleri, asansör kontrol hizmetleri, araç kontrol hizmetleri, topraklama ve e, paratoner katolik e, koruma ölçümü ve ürün belgelendirme. Ürün belgelendirmeyi orada parantez açalım. Belgelendirme müdürlüğü olduktan sonra e, Ağustos ayından itibaren planlamaya başladık. İnşallah sene sonuna kadar e, dosyalarımızı Afyon'a çekmiş olacağız. Tabii bu e, ne demek onu da söyleyeyim. Yaklaşık yüz otuza yakın ürün belgelendirme dosyamız var. Afyon ili ve ilçeleriyle beraber. E, bu dosyaları çektiğimizde e, ticaretle uğraşan, sanayiyle uğraşan insanlarımız ürün belgelendirmesi için diğer illere gitmesine gerek kalmayacak. Hizmeti direkt e, Afyon ilinden, kendi bölgesinden almaya devam edecek. Böylelikle hem ekonomik olarak hem de zaman olarak e, biraz daha katma değer sağlamış olacağını düşünüyoruz.
Sayın seyirciler, Covid on dokuz pandemisiyle mücadelede aşı olmanın önemini sürekli vurguluyor uzmanlar, ancak hala daha aşı karşıtlılığı söz konusu. Şimdiki haberimizde aşı olmadıkları için pişmanlıklarını dile getiren vatandaşlarımızı getiriyoruz ekranlarınıza. Kırıkkale'de günlerce yoğun bakımda tedavi gören Covid on dokuz hastası Ahmet Doğan aşı yaptırmadığı için çok pişman.
Rica ediyorum, yalvarıyorum milletimize. Herkes aşısını vurulsun. Bu aşı inşallah milletimize, devletimize, herkese yararlı olur.
Keskin ilçesinde çiftçilik yapan kırk sekiz yaşındaki Ahmet Doğan koronavirüs hastalığına yakalandı. Yüksek İhtisas Hastanesi'nde tedavi gören Doğan günlerce yoğun bakımda yaşam savaşı verdi. Yaşadığı zorlu süreci anlatan Doğan, virüsü önemsemediği için aşı yaptırmadığını söyledi. Hastalığın çok kötü bir durum olduğunu ifade etti.
Aşıyı vurulmadık. Yani bizi, bize gelmeyecek zannettik. Ama aniden on gün evvel, on on bir gün evvel bize direktmen nereden geldiğini, nereden gittiğini bilmeden hastalığa yakalandık. Allah bu hastalığı milletimize, devletimize vermesin. Vatandaşlarımıza vermesin. Bu hastalık çok kötü bir hastalık. Aman rica ediyorum milletimize, aşısını vurulsun. Bu aşı inşallah milletimize, devletimize, herkese yararlı olur. Allah yardım etsin milletimize. Yapacak bir şeyimiz yok. Aşımızı vuralım. Aşımızı vuralım kardeşim. Aşımızı, aman aşımızı vuralım. Bak şu maskeler Bu maskeleri biz takıp yatıyoruz. Boşuna takmıyoruz. Gerçekten bu maskenin çok faydası var. Maskelerimize de dikkat edelim. Maskelerimize çok dikkat edelim. Kendi, kendimizi, kendi, kendi kendimizi koruyacağız. Başka yapacak hiçbir şey yok. Aşımızı vurgulayalım.
Karabük'te yaşayan elli dört yaşındaki Seher Öksüzoğlu da aşı olmadığından dolayı yakalandığı kovid on dokuz virüsünden yaşadığı ızdırabı ve çektiği acıyı görerek böyle seslendi.
Neler söyleyeceksin?
Olmadı. Pişmanım. Çok pişmanım. Çok. Geç kalmadan aşılarını olsunlar.
Vatandaşların dedikodularına inandığından çok pişman olduğunu belirten Öksüzoğlu, on gündür solunum cihazına bağlı tedavi gördüğü Karabük Eğitim Araştırma Hastanesi'nde aşı olmayanları uyardı. Hastanede kıvrananları ve yanında yatan hastanın kıvrana kıvrana nefessiz kalarak öldüğüne de şahit olduğunu anlattı.
Geç kalmadan aşılarını olsunlar. Alt katta sekiz günlük torunumu göremedim. Olmuş. Her bir şeyden haberim yok. yirmi gündür çekiyor. Nefes alamıyor. Geç kalmasınlar. Kesinlikle. Kesinlikle.
Neler söyleyeceksin? Aşı olmayan insanlar var.
Hiç yanılmasınlar. Ben de korkuttular. Hapları yudunca bir şeyler oluyormuş dediler, bir şeyler dedi. Ama yanıl, ben yanıldım. Keşke olsaydım belki bu kadar. En azından hafif atlatırdım.
Yani vatandaşların söyledikleri laflara
Hayır, hiç kimse inanmasın. Yalan. Hastaneye gelmeydim, öldüydüm. Hiç nefesim gittiydi. Kimse inanmasın. Aşılanmasına çok pişmanım, çok. Yaşlı anneme bak yanında gidip olamadı. Onu koyup da bırakıp gidemedim. Bak eşim oldu. O hafif atlattı ben. Çok pişmanım.
Esenyurt'ta yaşayan otuz beş yaşındaki aşı karşıtı mühendis Uğur Çalışkan'ın yoğun bakımdaki görüntüsünü Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından paylaşmıştı.
Ben düne kadar, yirmi gün önceye kadar aşı karşıtıydım. Aşı karşıtıydım. Olmayın diyorum. Pozitif olmadıysanız olmayın. Lütfen buna bir el atın. İnsanları doğru bilinçlendirin. Başka da bir şey istemiyorum.
İki çocuk babası Çalışkan, koronavirüs pandemisi başladığından bu yana aşı karşıtı görüşlere sahipti. Kendisi ve ailesi aşı olmadığı gibi Çalışkan, çevresindeki herkese de aşı olunmaması gerektiğini söyleyerek fikirlerini etkiliyordu. Geçtiğimiz süreçte koronavirüse yakalanan Çalışkan önce yakınlarına bulaştırdı, ardından yeni doğan bir haftalık çocuğuna doyamadan Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne yatmak zorunda kaldı. Kendisiyle birlikte hastalığa yakalanan aşılı kişilerin süreci evde geçirdiğini öğrenen Çalışkan, yoğun bakımda yaklaşık yirmi bir gün geçirince aşı olmadığı için büyük pişmanlık yaşadı. Halen yürümekte zorluk çeken, nefes sıkıntısı nedeniyle evde oksijen cihazları kullanan Çalışkan, eşiyle birlikte aşı karşıtlarına seslendi.
Hiçbir zaman benim başıma gelmez diye düşündüğüm şeyler geldi yoğun bakımda. Kendime çok güveniyordum. Aşı olmadığım için olmak da istemiyordum zaten. Sigara ve alkol kullanmamama rağmen insanları da yanlış yönlendirdiğimi düşünüyorum. Ama pişman oldum o yoğun bakıma düştüğüm için. yirmi bir gün dört duvar arasında her tarafınızda serumlar, her tarafınızdan kan almalar, sizi hayata tutmaya çalışan o hemşireler, insanların bağırtışları, bir yudum havayı almak için orada insanların ne hale geldiğini, inanın ateşin nasıl düştüğü yeri yaktığı gibi oradaki insanlar bilir. Başka kimse bilmez. Yani keşke diyorum ki orada geçireceğim yoğun bakımda bir saat için şu koluma on tane iğne vurdursaydım. Benle beraber altı kişi aynı gün yataklık olduk. Herkes ambulanslık oldu. Ve onlar en az iki doz aşısını vurulmuşlardı. En az. Bir tek vurulmayan bendim. Onlar evde geçirdi. Ben yoğun bakıma düştüm. Orada yalan hiçbir şey yok. İnsanlar illa oraya getirip açıp alın bakın bu insanlar burada can çekişiyor demesi mi lazım Sağlık Bakanlığı'nın? Devletin bunu mu yapması lazım? Gerçekten ben on günlük kızımı göremedim. Ama diyorum ki aşınızı olun. Gerçekten olun. Hala şu an yürüyemiyorum. Çünkü ben doksan kilo girdim, yetmiş kilo beni aileme teslim ettiler. Bunlar yalan değil. Ama insanların bakış açısının değişmesi lazım. Bu işin ne kadar ciddi olduğunu insanların anlaması lazım. Bunu Sağlık Bakanlığı, Dünya Sağlık Örgütü de bu şekilde yapıyor. Bana keşke şunu gelseler beş tane aşı olurum.
Karabük'te kovid on dokuz virüsüne yakalanan ve beş gündür evinde karantinada olan aşısız infaz hakimi kırk yedi yaşındaki Ekrem Er durumu ağırlaşınca kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Adliyede bir yıldır infaz hakimi olarak görev yapan Ekrem Er aşı olmadığından koronavirüse yakalandı. Evli ve iki çocuk babası Hakim Er, beşinci gün sonunda karantinada olduğu evinde rahatsızlaşarak hastaneye kaldırıldı. Sabah saatlerinde koronavirüse bağlı kalp zarı iltihabından dolayı geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Evet, samimiyetle e, aşı çağrısı yapan bu hastalarımıza da gönülden şifa diliyoruz sayın seyirciler ve ilimizden asayiş haberleriyle devam ediyoruz.
Otomobille motosikletin çarpıştığı kazada baba ve oğul yaralandı. Kaza Şuhut ilçesi Yalı Mahallesi Atatürk Evi istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Şuhut ilçe merkezinde Aydınköyü yoluna doğru seyir halinde olan M D idaresindeki tescilsiz motosikletle karşı yönden gelen H D idaresindeki sıfır üç S L yüz on bir plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışma sonucu motosiklette bulunan baba ve oğul yaralandı. Olay yerine gelen ekipler sürücü M D ile aynı isimli babası M D'yi ambulansla Şuhut Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Beden eğitimi dersine girmeye hazırlanan çocuk gözünü hastanede açtı. Olay Afyonkarahisar kent merkezindeki Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre sabah saatlerinde İlk ders olan beden eğitimi dersine girmeye hazırlanan on iki yaşındaki İ C A kıyafetlerini değiştirmek için okulun soyunma odasına girdi. İddiaya göre burada üstünü soyunmaya başlayan küçük çocuğun üzerine monte edilmeyen soyunma dolabı düştü. Yaşanan kazanın ardından Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'ne götürülen küçük çocuk tedavisinin ardından taburcu edildi. Ankara merkezli FETÖ operasyonunda Afyonkarahisar'da dört kişi gözaltına alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından çok çok sayıda kentte FETÖ'nün sözde Jandarma Genel Komutanlığı mahrem yapılanmasına yönelik gerçekleştirilen operasyonlar Afyonkarahisar'da yapıldı. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü koordinesinde gerçekleştirilen operasyonda A E, A I ve C E isimli eski ihraç öğretmenlerle bir başka davadan dolayı cezaevinde olduğu tespit edilen A E gözaltına alındı. İhraç öğretmenlerin evlerine yapılan baskınlarda gözaltına alındığı belirtilirken yakalanan şahısların emniyetteki işlemlerinin devam ettiği bildirildi. Bagaj halısının altından yedi yüz bin liralık uyuşturucu çıktı. Denizli'ye çevre illerden yüklü miktarda uyuşturucu madde sevkiyatı gerçekleştirileceği istihbaratı üzerine şüpheli araç üzerine operasyon başlatıldı. Kent girişinde durdurulan araç sürücüsünü narkotik timleri gözaltına aldı. Narkotik madde arama köpeği İSKO'nun aracın bagaj kısmına tepki verdi. Görünürde boş olan bagaj bölümünde halının sökülmesiyle gerçek ortaya çıktı. Bagaj halısının altına gizlenmiş halde yaklaşık yedi yüz bin T L piyasa değerine sahip bir kilo yedi yüz gram metafetamin ele geçirildi. Karaman'da yüksek sesle müzik dinleme yüzünden çıktığı ileri sürülen kavgada bir kişi silah ve bıçakla yaralandı. Polis ise kaçan şüphelileri evlerin çatısında aradı. Olay akşam saat yirmi bir otuz sıralarında Hamidiye Mahallesi'nde bulunan Orta Anadolu Küçük Sanayi Sitesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre H M isimli şahıs otomobille iş yerinin önünde yüksek sesle müzik dinleyen iki kişiyi uyararak gitmelerini istedi. Bunun, bunun üzerine H M ile şahıslar arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine şahıslar H M'yi sol bacağından silah ve bıçakla yaraladı. Yaralı H M arkadaşları tarafından özel araçla kaldırıldığı Karaman Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınırken sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polis olaydan sonra otomobille kaçan şüphelileri yakalamak için hemen çalışma başlattı. Yapılan araştırmalar sonucunda otomobil Gazi Dükkan Mahallesi'nde park edilerek terk edilmiş halde bulundu. Vatandaşların, şahısların evlerin çatısına saklanmış olabilecekleri yönünde bilgi vermesi üzerine ekipler bir süre evlerin çatı ve balkonlarında şüphelileri aradı. Yapılan aramalarda ise şahıslar bulunamadı. Aracın kaçış yönünde araştırmaları sürdüren ekiplerse Kenzi Caddesi üzerinde bulunan bir evin bahçesinde olayda kullanılan tabancayı atılmış vaziyette buldu. Yapılan incelemenin ardından tabanca olay yeri inceleme ekibi tarafından alınırken otomobil de çekiciyle otoparka çekildi. İstanbul Arnavutköy'de şarja takılı bırakılan powerbank'in patlaması sonucu apartman dairesinde yangın çıktı. Yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürülürken daire kullanılmaz hale geldi. Edinilen bilgiye göre Arnavutköy Taşoluk Mahallesi Bağ Sokak'ta bulunan bir apartman dairesinde saat on iki sularında yangın çıktı. Şarja takılı bırakılan powerbank'in patlamasının etkisiyle etrafa sıçrayan kıvılcımlar nedeniyle odada bulunan koltuk takımı yanmaya başladı. Yangın ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ekiplerin müdahalesi sonucu yangın kısa sürede büyümeden söndürülürken apartman dairesi kullanılmaz hale geldi. Apartmanda yaşanan korku dolu anlarsa cep telefonuyla görüntülendi.
İhsaniye Kaymakamı Doğukan Koyuncu, Afyonkarahisar Valiliği öncülüğünde başlatılan kurtarma kazısıyla gün yüzüne çıkarılan ve geçmişi milattan önce yedinci yüzyıla tarihlenen Maltaş Anıt Abidesi'nin Friglerin dünyada eşine az rastlanan ve gizemli eserlerinden birisi olduğunu söyledi.
Afyonkarahisar ile Eskişehir ve Kütahya sınırları içerisinde kalan tarihi Frig Vadisi'nde Afyonkarahisar Valisi Gökmen Çiçek'in girişimleriyle başlatılan kurtarma kazısı ile gün yüzüne çıkarılan Maltaş ziyarete açılmadan herkesin ilgisini çekmeyi başardı. Göynüş Vadisi olarak bilinen bölgede üzerinde Frig yazıları ve motiflerinin bulunduğu Maltaş Anıt Abidesi de bu eserlerden biri. Maltaş'ın toprak üzerinde görünen üç metrelik kısmından yürütülen kurtarma kazısıyla yedi metre daha aşağı inilerek abide tamamen gün yüzüne çıkarıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle İhsaniye Kaymakamlığı ve Afyonkarahisar Müze Müdürlüğü'nce ilçeye bağlı Kayıhan beldesinde kırk gün boyunca yapılan kazı sonrası yerden yüksekliği on metreyi bulan devasa anıt abide ile alt kısmındaki niş ve önünde altı yüz metrekarelik tapınma alanı ortaya çıkarıldı. İhsaniye Kaymakamı Doğukan Koyuncu yapılan çalışmalarla ilgili yaptığı açıklamada ziyaretçilerin Maltaş'a geldikleri zamanda adeta üç bin yıllık medeniyetin izlerinin derinliklerini hissedeceklerini belirtti.
Vatandaşlarımız buraya geldiği zaman ilk önce eserin her açıdan görünmesini biz istedik. O yüzden oturma alanları ve bu eserin gizeminin, en gizeminin sağlayan nişin içine girilip görülmesini vatandaşlarımız tarafından istiyoruz. Projede birkaç e, anıtın üstündeki kuyu, etrafının tekrar tekrar gezebilmesini sağlayan birkaç detay daha hazırladık. Şu an proje hazır. İnşallah yakın zamanda uygulamaya başlıyoruz. Vatandaşımız buraya geldiği zaman bizim bu üç bin yıllık medeniyeti derinliklere kadar hissettiğimizi inşallah vatandaşımıza da hissettireceğiz. Şu an hazırlıklar devam ediyor.
Maltaş'ın, Friglerin dünya üzerinde eşine az rastlanacak ve gizemli eserlerinden birisi olduğunu vurgulayan Kaymakam Koyuncu, özellikle eser içerisindeki nişin çok önemli olduğunu dile getirdi. Kaymakam Koyuncu açıklamalarını şöyle sürdürdü.
Birkaç tane eseri biz burada da ortaya çıkardık ama Maltaş çok özel bir eser. Bu zamana kadar da hiç gün yüzüne çıkarılmamış. Sayın Valimizin tespitleriyle hemen kazısına başlandı.
Frigler biliyorsunuz gizemli bir medeniyet. Yani onların bu kadar izlerine rastlanılan dünyada çok az eser bulunuyor. Bizi heyecanlandıran da bu kadar net imzasının bulunduğu, Friglerin imzasının bulunduğu bir eseri gün yüzüne çıkarmak. İnşallah hem Frigya bölgesinin hem Türkiye'nin gözbebeği bir eser haline yakın zamanda gelecek inşallah.
Eklemek istediğiniz bir şey efendim?
Biraz sabredelim diyoruz vatandaşlarımıza. Şu an yoğun bir ilgi var. Ülkemizin her tarafından geliyorlar, görmek istiyorlar. Çok az kaldı. İnşallah kısa sürede Maltaş bütün gizemiyle ortaya çıkartıp vatandaşlarımıza sunacağız.
Bu güzel haberimizle veda ediyoruz. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.